Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rodo. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki önceki videoda Ömer'in hesabına gizlice girip kupa kasmıştım. Ben dedim ki madem Ömer'in hesabı bende var, niye trollemiyorum hesabına? Zaten hesabı bende var bu arada, şunu da Madem Ömer'in hesabı bende var, ben niye buna kupa kasıyorum, niye trollemiyorum dedim. <clears throat> Hesabı ben de onu trollemeye karar verdim. Hem daha iyi olur dedim. Bir girdik arkadaşlar. Hadi daha doğrusu girelim. Yani hesabı daha fazla uzatmaya gerek yok. Zaten konuşacağımı bilmiyorum. Hesabına girdik mi zaten neler olacağını siz göreceksiniz arkadaşlar. Hadi şimdi hızlıca hesabına girelim. Evet bakın hesabı şu an bende.
Every day I'm shuffling.
Gördüğünüz gibi. Siz de bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Hadi bakalım şimdi trolle geçelim. İlk olarak bir hesabını tanıtalım. Hesabında Shelly'si var. Bakalım kostümü var. Oo, Baykuş Shelly'si var. Nitasında Panda Nita'sı var.
Check out my headshot.
Koltuğunda Astral koltuğu var.
Yo, I'm in charge.
Bunda kostüm yok.
Boombox, baby.
Bu Brock sahildesi var.
El Primo.
Barley var.
For the win.
Elma Rosa'sı var. Oyuncak bebek Jessie'si var. Burada Mike var. Tiki var. Zaten çok fazla karakteri yok. Burada klasik 8 bit.
Playtime is over.
Bakalım başka. Yok. Burada maskot Darryl var. Ücretsiz şekilde gelen. Burada Penis var bir tane. Bir seviye niye? Burada Carl var. Jackie'si var. Mürekkep var. Jackie'yle inşaat
Gotta stay calm.
Gası var, bakalım izci gası var mı? İzci gazı yok. Burada Boğus'un Akıncı Boğusu var. Kostuğu var.
Come get it.
Piper'ı tek. Yani Frank. Frank'te de kostüm yok.
Be cool.
B'de de kostüm yok. Gecenin hükümdarı Edgar'la Kara Melek Edgar'ı var. Bu arada hesabı da bayağı iyi ha. Sonra burada Colette'i var. Açık Colette.
Aw, too sour for you.
MC Wendy var. Siyah Tutkun Eşeği. Mortis var. Evet, yavaş yavaş sonlara geldik.
Go, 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 go!
Max'i var.
Très bien. I killed again.
Charlie'si var. Mo'su var. Leon var.
Sneaky time.
Var ve
Justice has been served.
evet, hesabı bu kadar arkadaşlar. Daha açılmayan bir sürü karakteri var. Hazırsanız hesabı trollemeye başlayalım. Tabii ki de ilk troll olduğu için
Do this. Let's go.
işte şöyle yapalım bir.
Şunları şöyle çıkartalım arkadaşlar. Ya daha yapacak bir şeyler çok var da. İsmini değiştirebilirsem ismini de değiştireceğim bu arada.
Boombox, baby. Ooh, you got destroyed. El Primo.
Hemen. Bunları hızlıca çıkartalım şöyle.
Let's get this party started.
Bir sürü kostüm var bu arada. Benim Desperado Poco'm var.
Time to blossom.
Bunun yıldız Poco'su var. Bu ücretsiz de.
Great spot. Build and brawl.
<clears throat> Hızlıca hemen Mike'ını falan çıkartalım şunu. Bunda zaten kostüm yok. 8 bitini çıkartalım. Ateş böceği Rico'sunu çıkartalım.
100% certified pirate.
Hemen Daryl'ı çıkartalım. Bu arada niye bu kadar kastı?
Yeah.
Carl is my name.
Yani hemen bunu da çıkartalım.
Reality is my game.
Go fetch.
Evet, gördüğünüz gibi.
Fly like an eagle. Let your spirit soar.
Hızlıca bunları çıkartalım.
Away. Bless your heart.
Piper'ın da kostümü bunu da yok.
Be free.
Hemen bunu en kötü kostüme çevirelim.
Oh, one for the collection.
Bunu Colette yapalım.
Like taking candy from a baby.
Hemen hızlıca sinema tutkunu şey.
I bring you the gift of darkness.
Gördüğünüz gibi bunu da böyle yaptık.
Go, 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 go!
Bunun kostümü yok.
Straight from the streets. Wizzy ready, go!
Leon'un kostümü yok.
Fully buzzed and ready soar.
Kendisi şöyle bir tane gördüğünüz gibi çıkartalım.
My knife, your life.
Gördüğünüz gibi. Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar ne? Çıkart bunları. Hemen gördüğünüz gibi. Bunları çıkartalım. Savaş kartı yok. Bunu böyle yap. En sevdiğim savaş şeyi he. Çıkart arkadaşlar bunlar ne ya? İsmi 60 elmas lan. Kulübünü değiştirelim. Kulübünden çıksak mı ki bakalım, tanıdık var mı ki? Yan hesabı mı lan bu? Galiba yan hesabı. Hemen çıkıyoruz ve bu kulübün ismini Talha Baba Saplar yazıyoruz. Şöyle yapalım. Dur lan, boşluk bırakmadık. Böyle olsun. Şöyle. Ömer hesabın elimde yazalım şuraya da. Lan bunlar ne? Bunlar ne lan? Nerede? Evet. Kulübün kupasını 100.000 yapalım. Katılım kapalı yapalım. Şu dur rozeti de. Rozeti de şöyle yaptık mı? Tak kurduk.
Şuraya da Ömer ben Talha hesabın elimde. Neden belli ediyorum? Zaten anlayacak çünkü hesap tek bende.
Let's do this.
Hesap tek bende olduğu için net anlayacak. Şöyle biraz eksi mi yesek ki? Harbi ya, gelin. En yüksek kupalı karakteri Edgar mı bunun? Bakalım en çok kupaya. Yok, Primo. Primo'yu da çok severim ya. Hemen biraz eksi yiyelim hesabında. Ha, ne dersiniz? Hemen bir el girelim bakalım, eksiği yedirelim hesaba.
El Primo!
Bu arada o 9 seviyeyi yükseltmiş, 12.000 şeyi var.
Primo Punch!
Bazılardan nefret ederim bu arada. Hep söylediğim şey.
Face of Fury!
Neyse birazcık kastı olsun. Video yükleniyor bu arada arka planda. O yüzden kastı olabilir. Sizden bu videoyu çektiğimde net o video yüklenmiş olacak Ömer'in hesabına kupa kastım. Biraz da eksi yiyelim değil mi?
Let's settle this beef.
1500 yok ya. O kadar da şeylik yapmayalım. O kadar da itlik yapmayalım. Çok itlik yaptı zaten. Şöyle Talha saplarda başkan. Hesap zaten 2025 kurulumlu. Bu burada kalsın. Arkadaşlarına bakalım mı arkadaşlarına? Brawler'la oynuyor. Rafa Silva onun hesabı. 1 R Mbappe. Bunu da sil. Bu ağlama oynayı da silelim. SK Pabo. Belki bununla oynar. Lulu ile zaten hep oynuyor. Satayım. Sisi kim bilmiyorum. Sisi ile Lulu hep birlikte oynuyor. 16 Melike 49. Neler görüyorum neler Ömer. Bu bizim Harun değil yani bizde Harun var mı ki bilmiyorum.
Calm down, everyone.
Belki onun hesabıdır. Boş ver bırak. 16 Melike'yi silsek mi ki? Sil. Sil, sil. Miguel Ahmet 12 34 T. Bunları da isteğini çekelim. <clears throat> Başka ne yapabiliriz? Şu zengin hesapla oynuyor mudur ki? Evet. Bu böyle.
Así me gusta.
Bunu kapatabiliyoruz mu? Bu arada şey gördüm de. Dur ya. Bunu kapatabilir miyiz? Kayıt gösteriliyor arkadaşlar, gördünüz. Kayıt gösteriliyor.
Başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Şuradan dokunmatik geri bildirim açık falan filan bu falan. Hadi bakayım bunlar da şey yapayım. Son kez bakalım. Hemen buraya da yazalım. Ömer hesabın bende, her şeyi yapabilirim yazalım. Gönderelim.
Let's do this.
Bunu da gönderdikten sonra hesaptan çıkalım artık. Başka yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bay bay.